Elveda mutluluklar, elveda tüm umutlar, elveda ey gençliğim.
Sen gideli buralardan yakar beni hatıralar.
Senden bir hatıra bana bu şarkı,
Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Neyleyim sen yoksan eğer, dünyanın servetini.
Ölürüm ayrılmam derken kavuşmamız haram oldu.
Yağmurlu bir gündü, gittin o gibi tüm umutlar, elveda ey gençliğim, elveda geleceğim.
Veda
Bugün milyonların gönlünde taht kurmuş bir efsaneyi anmak için Yeniköy mezarlığına geldik. Şarkılarıyla, filmleriyle ve insanlığıyla halkın sevgilisi olmuş bir sanatçı Ferdi Tayfur. Biz onu Türk müziğinin yıldızı, arabeskin kralı ve duygularımıza tercüman olan manevi babamız olarak bildik. O sadece bir sanatçı değil, bir dönemin kalp atışıydı. Ardında bıraktığı sevgi seli hayatımızda nasıl bir iz bıraktığının en büyük kanıtıdır. Adeta neredeyse her evden çıkan bir cenaze gibi içten içe kahretmiştir hepimizi onun ansızın gidişi. Çünkü kimimizin çocukluğu, kimimizin gençliğidir Ferdi Tayfur. yediden yetmişe her insanın hayatının köşesine girmiştir Ferdi abimiz. on beş Kasım bin dokuz yüz kırk beşte Adana'nın Yüreğir ilçesinde Taşçı köyünde dünyaya gelir. Babası Cumali Bey ona dublaj sanatçısı olan Ferdi Tayfur'a hayranlığından dolayı bu ismi verir. Asıl adı Ferdi Tayfur Turan Bayburt'tur. Henüz çocuk çağlarındayken babasını kaybeder. Yine çocukluk çağlarında yoksulluk içerisinde zorlu bir hayat mücadelesi başlar. Üvey babasının yanında şekerci dükkanında çıraklık yapar. Okuma isteği olmasına rağmen imkanlar yetersiz olduğundan dolayı okuyamaz. Bir süre Sakıp Sabancı'nın çiftliğinde çalışır. Konya'da bir gazinoda çaycılık yapar. Müziğe olan tutkusu onu her zaman daha da ileriye taşıyacaktır. Adana Radyosu'nun bir yarışmasına katılır ve ikinci olur. İstanbul'a gelip Luna Park gazinosunda şarkılar söyler. Leyla, Aşkınla Beni Öldürdün adlı ilk plağından beş yüz lira kazanır. bin dokuz yüz yetmişlerde Huzurum Kalmadı ve Dur Dinle Sevgilim şarkılarıyla dikkat çeker. bin dokuz yüz yetmiş beşte çıkardığı Çeşme şarkısıyla büyük bir çıkış yakalar. Tüm satışları alt üst eder. bin dokuz yüz yetmiş altıda Çeşme filmi vizyona girer ve on iki milyondan fazla izlenir. Böylelikle Ferdi Tayfur arabesk filmlerin altın çağını başlatmış olur. otuzdan fazla albüm, otuzdan fazla filmle kariyerine devam eder. Özellikle doksan ikide çıkardığı Prangalar albümü beş milyondan fazla satarak yeni bir rekor kırar. Gülhane Parkı'nda verdiği bir konsere iki yüz bini aşkın kişi toplanır. İşte Ferdi Tayfur farkını bu konseriyle de anlayabiliyoruz.
Nasıl söyleyebilirim? Çok duyguluyum, çok duygusalım. Ailemizden biri ölmüş gibi. Yani gerçekten Ferdi Baba bir babamızdı. Ben gözümü açtım, onun şarkılarıyla büyüdüm, onun şarkılarıyla dinledim. Hayat, yaşam felsefemiz o oldu bizim için. Ben dediğim gibi mezarına gelememiştim. Cenazesine gitmiştim Levent'te. Yani yoğunluktan, kalabalık, bir de akşamdı, ikindi namazından sonra olduğu için içimde ukde kalmıştı. Gideyim diyordum. Kısmet bugüneymiş. Tabii her zaman dualarımız onunla. Allah rahmet eylesin. Türkiye için çok büyük kayıp. Gerçekten bazen kelimeler düğümleniyor boğazımda ama çok sevdiğim, çok saygı duyduğum bir sanatçıdan ziyade babaydı, abiydi, insandı. Allah gani gani rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun.
Amin. Amin.
Peygamber Efendimiz'in komşu olsun.
Amin.
Ferdi Baba çok iyi bir insandı, vatansever bir insandı. Sanatıyla, kabiliyetiyle iyi bir insandı yani. Allah mekanı cennet eylesin inşallah. Allah tersine affetsin.
Amin.
Ailelerine sabır versin inşallah.
Amin inşallah.
Ferdi Baba'nın şarkılarıyla büyüdük. Çocukluğumuz, gençliğimiz onunla geçti. Gelemedik ama mezarlığına bugüne nasip oldu ziyaret etmek. Rabbim ruhunu şad eylesin, ne diyelim.
Amin.
Rabbim mekanını cennet eylesin. Türkiye için büyük bir kayıp, büyük bir değer.
Birinden ayrıldığın zaman aklına ilk geldiği şey o şaka Leyla oldu. Çeşmede su çeken o çeşme şarkısı aklına geliyor. Nisan yağmuru dediğin zaman Nisan yağmurları söylediği şarkı aklına geliyor. Tövbekar olarak Allah'a tövbe etmek aklımıza gelen şeylerden. Ya her şeyin bir şarkının hatırası var. Gittiğin yerlerde onu söyleyecek bir şekilde, ışığı unutmayacak bir şekilde hatırası da yaşayacağız. Allah hatıra yeter.
Hatıran yeter.
Mekanın cennet olsun diyoruz. Allah nimetinden Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin.
Amin. Ferdi abimizin kabrinin başı dolup taşıyor. İnsan seli hala. Biri geliyor, biri gidiyor. Biraz önce de yine çekim yaparken bir boşluk bulduk. O ara anlatımımızı yapalım dedik. Ancak birdenbire yine ziyaretçiler geldi. O yüzden daha rahat bir anlatım yapabileceğimiz olan bir yere, yani arabaya geldim. Anlatımıma burada devam edeceğim. Biz yine Kenan arkadaşımla beraber burada olacağız. Akşama kadar, akşam saatlerine kadar yine buralardayız. Mezarlıkta olacağız. Ferdi abimizin yanında olacağız.
Ferdi Tayfur sanat yaşamındaki başarısının yanı sıra özel hayatında da renkli ve duygu yüklü bir hikayeye sahiptir. İlk evliliğini bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Zeliha Turanbayburt ile gerçekleştirir. Bu evlilikten Tuğba ve Funda adında iki kızı olur. Ancak hayatı hep sürprizlerle doludur. Bekarlık dönemindeyken bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarında Konya'da sahne aldığı dönemde birliktelik yaşadığı bir kadından Timur adında bir oğlu olduğunu on üç yıl aradan sonra bin dokuz yüz seksenlerin başlarında öğrenir. Yaklaşık otuz yıl boyunca büyük bir aşkla bağlı olduğu sinema oyuncusu Necla Nazır ile ilişkisi bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında başlar. Bu birliktelikten bin dokuz yüz seksen dört yılında Tuğçe adında bir kızı dünyaya gelir. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Habibe Ümyani Demir ile yaşadığı ilişki sonucu Ferdi Taha adında bir oğlu olur. Necla Nazır ile olan ilişkisi ise iki bin yedi yılında son bulur. Ferdi Tayfur hayatının son yıllarında resmi nikahlı olduğu ilk eşi Zeliha Turanbayburt ile yeniden bir araya gelir. iki bin on yılında başlayan bu birliktelik Marmaris'teki sakin yaşamında ona huzur getirir. Sağlık sorunlarıyla da mücadele ettiği bu dönemde ailesi ve çocuklarıyla vakit geçirmeyi her şeyden çok önemsemeye başlar. iki bin on altı yılında Necla Nazır ile olan kızı Tuğçe Tayfur'a Babamın Şarkıları isimli albüm yapar. Kızının elinden tutarak onun sanat camiasında tanınmasını sağlar.
Huzurum kalmadı.
Daha önceden yüz felci geçiren Ferdi Tayfur'a iki bin yirmi yılında böbrek yetmezliği nedeniyle oğlu Timur böbreğini verir. on beş Aralık iki bin yirmi dörtte hastaneye kaldırılan Ferdi Tayfur iki Ocak iki bin yirmi beş tarihinde karaciğer ve böbrek yetmezliği ile hayatını kaybeder. dört Ocak iki bin yirmi beşte Atatürk Kültür Merkezi'nde anma töreni düzenlenir. Levent Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde kılınan cenaze namazına on binlerce kişi katılır. Ardından Yeniköy Mezarlığı'nda annesi Şerife Turan Bayburt'un yanına defnedilir. Vefatının ardından birçok T V kanalı onun anısına özel gösterimler yayınlarken bazı radyo kanalları da yirmi dört saat günlerce aralıksız Ferdi Tayfur şarkıları çalar. Ferdi Tayfur gönüllerimizde taht kurdu. Müzik dalında Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir sevgiye ve hayran kitlesine sahip tek sanatçıdır. Bir efsane asla unutulmaz, unutulmayacak. Hayat dediğimiz şey bir çeşme başında geçen anılar gibidir. Her damlasında bir başka hikaye, bir başka hüzün saklıdır. Çeşme şarkısında dile getirdiği özlemler hepimizin hayatına dokundu. Zaman acımasızca, inatla su gibi akıp giderken onun sesinden gençliğimize elveda gençliğim dedik. Giden gençliğimizi onun şarkılarıyla teselli ettik. Aşkı, sevdayı, gurbeti, sılayı onun şarkılarında öğrendik. Onun şarkılarıyla sevdalandık.
Çocukluk yıllarımıza ah bir çocuk olsaydım şarkısıyla gittik. Ayrılıkları, kavuşmaları onun melodilerinde ve onun sesinde daha anlamlı hale getirdik. Onun şarkılarıyla dertlendik, onun şarkılarıyla neşemize neşe kattık. Ferdi Tayfur sadece bir sanatçı değil, hayatın her duygusuna tercüman olan, kalplerimize dokunan bir dosttu ve aynı zamanda sırdaştı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter demişti Ferdi abimiz. Bugün gerçekten gittiği bu dünyada hatıraları bizlere yeter. O her şarkısında bizim hikayemizi anlattı. Acılarımıza ortak oldu. Hatıralar dedi, gurbet dedi, ben de özledim dedi ve her defasında içimizi titretmeyi başardı. Şimdi onun ardından söylenecek tek bir şey var. İçim yanar. Çünkü o bir sanatçıdan daha fazlasıydı. Her şarkısıyla yüreğimize dokunan, bizi bize anlatan efsaneydi. Ferdi Tayfur'un şarkıları hayatımız boyunca bizlere eşlik edecek. Ferdi Tayfur bugün olduğu gibi gelecekte de efsane isim olarak anılacak. Son olarak videoyu buraya kadar izleyenlere bir soru sormak istiyorum. Ferdi Tayfur dediğimiz zaman ya da Ferdi Tayfur şarkısı duyduğunuz zaman aklınıza ne geliyor ya da kim geliyor? Benim aklıma çocukluğum geliyor, gençliğim geliyor, ilk hoşlandığım kız geliyor, okul çağlarım geliyor, vefat etmiş aile büyüklerim geliyor, annem ve babamın gençlik yılları geliyor. Babamın bir fotoğrafı vardı, Ferdi Tayfur'un gençliğindeki gibiydi saçları. Güzel adam, halkın sevgilisi Ferdi abimiz. Bir kez daha ruhun şad, mekanın cennet olsun.
Ne de haklı.